Kendime bisiklet alana dek canım çıktı. Bisikletimi çalan çocukta fanım çıktı. Yakışıklıydım, biz de iki yabancıydık. O ana dek sen de tanıdım, tek yalancıydın. Ne zaman tribe girdim inan emin değilim. Eminim gayrimeşruda gördüm yerin dibi. Yakacağım promo bakıp size Pablo gibi. Keseceğim bileklerimi Sansi Salvo gibi. Yaşadığını yaşatmadan ölme derler. Ben yapayım da yapmasam da yaptı derler. Dünyada en büyük yalancılar öğretmenler. Depresyona gireceğimi söylemedi göt verenler. Anne inan başarmadan ölemezdim. Depresyon bir çukur, yaşamadan bilemezsin. Karanlıkta mumu yaksam bile göremezsin. İstediklerimi almadan eve dönemezdim. Ferrari'den hızlıyım ben. 20'sinde Enzo'dan bile daha hırslıydım ben oğlum. Eski dostlarıma kırgınım ben. Düştüğüm zaman bir kez olsun arasanız ne olurdu? Organize baba 36 dolu. Köpek balığının yanında piranalar boğulur. Tak koluna çanta kıvırt, konuşmasan da olur.
Bilen bilir adam değilsin, konuşsan da ne olur.
Furkan 18'inde üstünde Dortmund forma. Tripleri hep 01 Gio. Bomba, kola çekirdek, mekanım hep pota. La vida loca.